Pişman değil. Beni böyle sürükleyen öyle tatlı bir şey ki, bir güç ki, istem de pişman olmak yerine değil. Ama doğruyu söylemek gerekirse... <laughs> Ay, içlerin aklına şey geliyor, ben biliyorum onu. Çok ya.
Tamam hadi.
Beni endişelendiriyor. Sisteme geriye gitmiş olmaktan çok korkuyorum. Sorma, ne yok ki? Ne olacak? Bir sürü şey var ortada.
Ne var?
Açalım aramızı. Babam küsleri bilecek. Ailem beni azar eder. El alemin diline çıkacak. Ama bütün bunlar bir yana, Valere. Duygularınızın değişeceğinden korkuyorum. Bir kadın duyduğu temiz aşkı belli etmeye, içindeki coşkuyu açığa vurmaya başladığı zaman erkek hemen ondan soğur ve artık o kadın ölse bile kılı kıpırdamaz.
Ah lütfen. Oğlum dönme lan.
Dur oğlum ben kaçıyorum, sen benim işim var.
Ah lütfen. Beni başkalarıyla kıyaslamayın. Hastası gibi çocukluğuyum. Her şeyden şüphe edin. Ama sizden aykırı gelebileceğini düşünmeyin.
Anladın mı? Tecrübe ederim.
Sizi bunu yapamayacak kadar çok seviyorum. Ömrüm sonuna kadar seveceğim. Ya.
Ha? Hayır, kıpırdıyor, düşme zannediyorum. Ah be, hep böyle derler. Bütün erkekler aynı şeyi söyler. Ama zamanla her biri ne halt.
Madem zaman konuşulur, o zaman bekleyip yapacağımı görün de sonra hareket edin.
Ya sen nereye geleceksin ki?
Abi burası sinirleniyor ama.
Biliyorum ya, atlayacağım gibi.
Ya sinirleniyor.
Sen niye oyunu durduruyorsun ki?
Ben sana
Madem zaman danıştır, bekleyip de ne yapacağımı görün de sonra hareket edin. Boş kurgularınızın verdiği dersiz elbiseyle kapılıp beni suçlamayın. Ne olur bana ağır gelen, vurma dokunan, bu sevince kalbime giden ateş gibi saklamayın.
Diyeceğim şimdi abi.
Duygularımın gerçek olduğuna sizin azar için bana zaman tanıyın. Yüzlerce kanıt sereyim önünüzde.
Ah! Ne oldu?
<laughs> Ne oldu? Bir şey mi kaçtı?
Ah! İnsan sevdiklerinin sözlerine kadar kolay inanıyorum. Evet, evet. Beni aldatmayacağınızı biliyorum. Beni gerçekten sevdiğinizi ve bana sadık kalacağınıza inanıyorum. Bundan şüphe duymak istemiyorum. Ama üzüntümün asıl sebebi bu değil. Beni ayıplayacaklarından endişe ediyorum.
Anlamıyorum. Peki ama nedir bu endişenin sebebi?
Herkes sizi benim gözümde görseydi içimde hiç endişe olmazdı. Uğrunuzda yaptığım her şeyi hak eden bir insan olduğunuza eminim. Çok dürüst bir insanı sevdiğim için de kendimi haksız görüyorum. Ayrıca size hayatımı borçluyum. Bunu unutursam Tanrı'nın gücüne gider. Bizim birbirimizi tanımamıza sebep olan, çekmeyin, vesile olan o korkunç kazayı bir türlü gözümün önünden gitmiyor. Beni o hırçın dalganın içinden, o kuvvetli kollarınızı kurtarışınız ne kadar büyük bir cesaretle hayatımı tehlikeye attınız. Beni sudan çıkardığınız zaman kollarınızda ne kadar masum gözüküyordu. Sonra, isterim abi. <laughs> Sonra o benimle yürekten ilgilendi. Üstelik zamanın ve güçlüklerin alt edemediği o ateşli aşkınızı bana defalarca kanıtladınız. Bu aşk boyunca ailenizi ve vatanınızı bırakıp bırakıp burada kaldınız. Benim için, sırf beni görebilmek için kimliğinizi gizleyerek babamın yanına uşağı olmaya bile göze aldınız. Şüphesiz bütün bunlar öpecek aklı. <laughs> Bütün bunlar elbette beni derinden etkiledi. Tüm bunlar benim için yeterli nedenler. <laughs> Ama başkalarının yeter mi? O da bilemem. İnsanların benim duygularımı paylaşamayacaklarından pek sanmıyorum.
Bütün bu anlattıklarınızın içinde
<laughs>
Vay.
ben yalnızca
Yeter!
bak bak bak.
Ne yapıyorsun?
Bütün bu anlattıklarınızın içinde ben yalnızca aşkımla size layık olmaya çalışıyorum. Çekildiğiniz yere gelince babanızın bir düşüncesini açıklamak için elinden geleni yapıyor. Aşırı cimri, çocuklarla çok sert davranması, insan adama olmayacak şeyler söyleyebiliyor. Babanızdan bu şekilde konuştuğu için beni affedin. Biliyorsunuz ki onların ilgili bir şeyler söylemek pek mümkün değil. Ama sonuçta ümit ettiğim gibi ailemi kavuşabilirsem babanızın yolunu yapmak bizim için fazla zor olmayacak. Aileme gerek haberleri sabahta istiyorum. Eğer alamazsam onları bulmaya kendim gideceğim.
Ah be! Ne olur buradan gitmeyin. Ne olur gitmeyin. Babamın gözüne girmeye çalışın yeter.
Bunun için ne kadar çaba harcadığımı, çabacıyı zaten biliyorsunuz.
Şimdi o telefonu var ya.
Zihninize girmek için ne dolaplar çevirdim.
Kız dur.
Hoşuna gitmesi için nasıl sevgi gösterileri yapıyorum, ne diller döktüm. Her gün maymuna dönüyorum yahu. Biliyorsunuz bu konuda büyük ilerleme kaydettim. Denedikçe anlıyorum ki insanları kazanmak için en iyi yol onlara aynı şekilde çalışıyormuş gibi görünmek. Her sözlerini onaylamak, kusurlarını övmek ve her yaptıklarını alkışlamak. Yanılacak mısın? Dal kavuklukta ileri gitmekten korkma. Rol yaptığımız zaman, rol yaptığınız ne kadar kötü olursa olsun, en zeki insanlar bile dal kavuklukta kolayca kanıyorlar. En münasebetsizce söylenmiş, en gülünç sözleriyle pohpohlamak yuvasına tutarsanız kolayca yuturursunuz. Yaptığım işte suçluya fazla yer yok. Yani yaptığım işte suçluya fazla yer yok yani. Ama insana muhtaç olduğumuz zaman onun dümen sınırına gitmek zorundayız. İnsanları kazanmak için tek yol bu olduğuna göre suç pohpohlayanların değil, pohpolamak isteyenlerin.
Burada şey diyor değil mi? Dur! İşte şimdi gördüm. Peki ya olamayacak? Kardeşim nerede? Kardeşim beni kayboldu.
Ya sakin ol, sakin ol lütfen.
Tamam bir şey alacağım.
Babana karşı, ya ben tekrar ederim o paralar karşında. Babana karşı gelince, ikisini birden kazanmak pek mümkün görünmüyor. Baba oğlum öyle güzel bir fazla ki, ikisini birden dost olmak çok zor. Ya birinin adamı olacaksın ya da diğerini. Ama siz karşınızda yanlış ve diğeri ve onun gerektiği planı olduğu için aramızda mesafe kazanır. İşte gibi. Ben gidiyorum. Fırsattan itibaren orada konuştum. Ama durumun ne kadar açmak gerekiyorsa o kadar. Daha fazla değil.
Ona işimi bekleyici nasıl geçeceğimi hiç bilmiyorum öyle. Oley! Oley! Falan.
Bir selam.